Kendinalyap nokta com olarak bugün size yeni model iki kameralı dual lens dört megapiksel Okam Pro uygulaması kullanan P T Z kameramızdan tanıtacağım ve nasıl kurulacağını göstereceğim. Aynı zamanda bunun bir üst modeli olan altı megapiksellik kameramız var. Gene ikisinde de gece görüş I R ledleri ve parlak ledleri var. Hem siyah beyaz siyah, e, gece görüş gösterebilir hem de renkli olarak gece görüş yapabilir. dört megapiksel modelimiz, üstte tek bir kamera var. O sabit bir yere bakıyor. Şu bölgeden ayarlayabiliyorsunuz açısını. Buradan da duvara monte edebiliyorsunuz. Arkasında da bağlantı, cat altı girişi, on iki volt adaptör girişi ve resetleme tuşu var. Aynı zamanda alttaki kamera sağa sola ve aşağı yukarı oynayabilir. Şuradan da S D kartı takarak içine kayıt yapmasını sağlayabilirsiniz. otuz iki gigabayt S D kartla dört gün, altmış dört ile sekiz ila on gün, yüz yirmi sekiz ile on altı gün civarında kayıt yapabilirsiniz. Bazı, e, S D kartlarda iki yüz elli altı gigabaytı da şey yapabiliyor. E, iki yüz elli altı gigabayt S D kartların ve diğer kartların hepsini exFAT formatında formatlamanız lazım ki kamera tanıyabilsin. Aynı şekilde altı megapiksel olan modelimizde şu yanda bir tane aç, kamera açısını ayarlayan aparatı mevcut. Buradan kamerayı aşağı yukarı oynatabiliyorsunuz. Bu sabit yöne bakabiliyor. Buradan gene bağlantısını sağlayabiliyorsunuz. Alttaki kamerada P T Z kamera sağa sola aşağı yukarı dönebiliyor. Gene gece görüş ledleri var. Bu sefer kameranın bu tarafında S D kart girişi var. Burada bir de yanında beyaz bir tuş var. Oradan resetleyebiliyorsunuz. Şimdi kameralarımız on iki voltta çalışıyor. Şimdi kameraları nasıl kuracağınızı göstereyim. Evet, şimdi, e, Okam Pro uygulamasını nasıl kuracağınızı ve nasıl yapacağınızı göstereceğim bu hızlı videoda. Öncelikle Google Play Store'a giriyoruz. Okam Pro yazıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi Okam Pro'nun işareti şu şekilde. Bunu telefonunuza yüklüyorsunuz. Telefonunuza yüklerken kamerayı da bu arada fişe takarsanız kamera bu sırada açılır. O zaman daha hızlı bir şekilde kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. Ben de şu ara fişene taktım. Şimdi Okam Pro uygulamasını açıyoruz. Karşınıza gelen ekranda, e, Please Login diyor. Burada e-mail ve şifrenizi girerek giriş yapabiliyorsunuz. Ama eğer daha hiç kurulum yapmadıysanız ya da hesap oluşturmadıysanız ücretsiz bir hesap oluşturuyorsunuz. Ücretsiz hesap oluşturmak için şurada kocaman bir login yazıyor gördüğünüz gibi. Onun hemen sağ altında Register Now diyor. Bu Register Now'dan
Please use app To configure Wi-Fi.
E, hesabınızı oluşturuyorsunuz ama öncelikle bunu okuyup e, şey yapın diyor. Onaylayın diyor. Şu check tuşuna basıyorsunuz. Sonra Register Now diyorsunuz. Buraya region'ınızı seçiyorsunuz. Türkiye yazalım biz. Evet. Sonra buraya e-mail adresinizi yazıyorsunuz. Sonra bunu okuyup Get Verification Code diyor. Ona bastığınız zaman sizin e-mail adresinize bir kod yolluyor.
Please use app to configure Wi-Fi.
Kod yolladıktan sonra siz o kodu girip hesabınızı oluşturuyorsunuz. Biz daha önceden oluşturmuştuk tabii ki. Biz login diyeceğiz şimdi. Burada bilgilerinizi giriyorsunuz. Login diyorsunuz. Şimdi login artı tuşuna basıyoruz. Burada kamerayı tanıtmak için şeyle de yapabilirsiniz.
Please use app to configure Wi-Fi.
Barkod okuyucusu yandaki barkoddan da yapabilirsiniz. Zaten hemen yeni cihaz bulundu diyor. Yeni cihaz bulundu dediği zaman bağlayın diyeceksiniz. Ya da bulmadıysa bunu çarp, çarpı diyelim. Burada kablosuz kamera var. Buradan yapabilirsiniz. Sinyal sesini duydum ve gösterge lambasını yanıp sönüyor, onaylıyorsunuz. Tabii bundan önce e, kamera, e, uygulama yükledikten sonra Türkçe'ye çevirmek için şu altta benim kısmı var. Benim kısmına basıyorsunuz. Oradan e, ayarlar kısmından şurada çoklu dil Türkçeyi seçiyorsunuz.
Please use app to configure Wi-Fi.
Ki Türkçe olsun. Yoksa ilk başta İngilizce olarak geliyor. Bunu yaptıktan sonra uygulamamızı tekrardan giriyoruz. Siz burada tabii hesap oluşturacaksınız öncelikle. Hesap oluşturmak da ücretsiz ve çok kısa. Gene orada register diyeceksiniz. Register'dan e, kameraya gireceksiniz. Şimdi artı tuşuna basıyoruz. Kamerayı şuradan okutalım. Şu yanda barkodu var.
Please use app to configure Wi-Fi.
Şöyle bir netleştirin tabii. Evet. Şimdi burada buldu. Sinyal sesini duydum ve gösterge lambası yanıp sönüyor. Sonrakine basıyorsunuz. Kendi Wi-Fi ağınızı seçiyorsunuz. Şuradan ağ değiştir kısmından biz kendimizi seçtik. Buraya şifresini yazıyorsunuz. Onayla diyorsunuz. Ondan sonra üstteki ve alttaki kameraya bu Wi-Fi'yi okutuyorsunuz. Düt diye ses geliyor.
Wireless is connecting, please wait.
Wireless Connecting diyor şimdi. Bekliyoruz.
Wireless connection succeeded.
Wireless Connection Succeeded dediyse ağa bağlandı demektir.
Şimdi burada biraz bekliyorsunuz. Kendi bağlantı ayarlarını yapıyor. Her şeyi otomatik yapıyor. Sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi kamerayı ekledi. Siz burada bir isim veriyorsunuz. Ön kapı diyelim mesela. Başla diyorsunuz. Başla dedikten sonra bağlantı şeylerini size gösteriyor. Bağlantı iyi mi kötü mü, zayıf mı? Onları gösterecek. Evet, kamera bağlantısı. Buna sonra geçebilirsiniz. Burada size tanıtımını gösteriyor nasıl ayarlayacağınızı. Bildirim göndermeyi açıp kapatma, yer, e, isterseniz bulut depolama, açma kapama, hareket algılama, bunları yapabilirsiniz. Ya da direkt başla diyebilirsiniz. Başla dedikten sonra gördüğünüz gibi kameramız eklendi. Şimdi biz üstteki takip kamerası, alttaki de devamlı e, kayıt yapan, yani sabit bir yere bakan kamera. Buradan e, Türkçe ayarları gene gördüğünüz gibi şuradan yapabiliyoruz. T F kart var içinde. Hafıza kartına kaydettiği videoları burada gösteriyor size. Ee, önemli olanları işaretliyor. Buradan izleyebilirsiniz. Günlere göre ayırmış. Dakikalara göre ayarlanmış. Gördüğünüz gibi üst iki kamera, iki lens var. Kameranın üstünde böylece aynı farklı farklı alanları aynı kamera üstünden görebiliyorsunuz. Ee, şu büyütme tuşuna basarsanız hangi kamerayı büyütmek isterseniz onu gösteriyor. Altta da diğer küçük kamera gösteriyor. Ona basarsanız öbürüne geçiyor. Buradan da şey yapabilirsiniz. Şu yandan siren çaldırabilirsiniz. Basıp konuşma özelliği var. Oradaki sesleri dinleyebilirsiniz. Basarsanız orada etrafta bir ses varsa ses. Hemen üstündekine basarsanız da bas konuş özelliği var. Etraflı konuşabilirsiniz. Burada aynı zamanda gene e, yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. Uzaklaştırma yapabiliyorsunuz. Bu yandaki tuştan da P T Z hareket ettirebiliyorsunuz kamerayı. Ayarlara gelelim isterseniz. Ayarlar da şuradan yapılıyor. Burada akıllı e, hizmetler var. İşte siren görünümü, ekran kaydı, telefona kayıt özelliği var. Gece görüşü açıp kapatabiliyorsunuz. Kişi takibi yapabiliyorsunuz ya da etkinlik bölgesi oluşturabiliyorsunuz buralarda. Hangi bölgeler sizin için önemliyse orayı gösterebiliyorsunuz. Şimdi ayarlar kısmına sağ üstten geliyorsunuz. Buradan cihaz ayarlarından cihaza isim verebiliyorsunuz. Cihaz ses seviyesi, işte öncelikli görüntülü kameraya yapabiliyorsunuz. Bunu dört tane ayrı kamera tanımlayabiliyorsunuz aynı ekrana ya da sekize bağlayabiliyorsunuz. Cihazın Wi-Fi bağlantılarını görebiliyorsunuz burada.
İzleme fonksiyonu, buradan kişi takibi açıp kapatabiliyorsunuz. İnsan algılama. Te hassasiyetini mesela size bir e, bildirim göndermesini istiyorsanız onu ayarlayabiliyorsunuz. Alarmda flash yapma özelliğini açabiliyorsunuz. Yani bir alarm olduğunda e, parlak ledleri e, yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Mesela bunu ayıları korkutmak için kullananlar var. Buradan depola, bulut depolama satın alabiliyorsunuz. Buradan da hafıza kartına nasıl kayıt yapacağınızı seçiyorsunuz. Loop kayıt özelliği var. E, hafıza kartı dolduğunda eskileri silip yenileri kaydediyor. Sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Ee, aynı zamanda e, şu P T Z kısmından da tur atma özelliği var. Mesela bir alan belirliyorsunuz. O alanda yatay gezinme yapabiliyor. Ya da dikey gezinme yapabiliyor. Ya da önceden belirlenmiş konumlarınıza direkt gönderebiliyorsunuz. Ya da etrafı mesela bir yere gitti, sonra tekrardan oraya geri gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Burada da ön ayarlı gezinme, nerelerde gezineceğini gösterebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Birçok kamerada bu özellik yok. Bunu çok soran oluyor. Kayıt özellikleri telefonunuza kaydedebiliyorsunuz. Kayıt süresi çok kısa tabii. Biraz daha kayıt yapsın. Ha, bunu şimdi kendi albümünüze eklediniz. Buradan da benim kısmından albümden görebiliyorsunuz burada kaydettiklerinizi. Ee, kendinalyap nokta com üstünden satın alabilirsiniz. Bu dört megapiksel olan modelimizdi. Aynı şekilde altı megapiksel modelimiz var. O da benzer şekilde kuruluyor. Onun görüntü kalitesi daha büyük televizyonlarda daha iyi gösteriyor tabii ki. Ee, biraz daha çözünürlüğü daha iyi. altı megapiksel onunki. Ee, kendinalyap nokta com üstünden satın alabilirsiniz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.